Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber popitlerimi yorumlayacağım. Popitlerimden aralarından çok sevdiklerim de var. Ama bu sefer çok sevdiklerimi ayırmayacağım. Bugün hepsine hak ettiği puanı vereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet, işte öncelikle bu var. Bunu çok seviyorum ama bu birazcık kalitesiz. Yani şöyle kalitesiz. Ben bunu takıcıdan aldım. Takıcılarda genellikle güzel olmuyor. Ama bu çok güzel. Bu normal sert kısmı bile patlıyor. Hemen şöyle yapayım. Sadece şu üst, üst kısmını yapıyorum. Gerçekten çok güzel. Ben bunu on üzerinden sırf ama sırf şeyden aldığımız için, takıcıdan aldığımız için ve bunun bence takıcıda satılmaması gerekiyor. Ve deseni daha güzel olsaydı daha iyi olurdu diye ben buna sekiz puan vermek istiyorum. O zaman şimdi diğer popitime geçeyim. Hemen şöyle yanıma koydum. İkinci olarak bu gerçekten bu arkadaşlar çok güzel. Bunun ses pıtlaması da çok güzel. Şu ortasındaki şey pıtlıyor ama hep pıtlamıyor arada. Böyle bunu patlamasını çok seviyorum. Bakın patlıyor. Gerçekten ben bunu da çok seviyorum. Ama yani buna puan verecek olsam ben buna arkadaşlar dokuz puan veririm. Niye on değil dokuz puan diyeceksiniz. Şunun arada pıtlamasına sinir oluyorum. Ondan dolayı buna dokuz puan. Hızlı hızlı yapıyorum çünkü sizi de çok burada e, şey yapmak istemiyorum, oyalamak istemiyorum. Ve göz nurum bu. Bunun neresi senin göz nurun diyeceksiniz. Ama arkadaşlar bunu ilk çıktığında ben bunu, yani benim ilk aldığım popitim. Sesi falan çok güzel. Şöyle hemen patlatayım bir sırayı.
Evet arkadaşlar, bunun da sesi böyle. Ben buna dokuz üstün, ay on üstünden on veriyorum. Çünkü on üzerinden on vermemin sebebi yani ilk çıktığında almam değil. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Ondan dolayı. Hemen bir diğerine geçiyorum. Şimdi küçük popit. Ay bu çok güzel. Kalp şeklinde arkadaşlar. Benim gibi minicik bakın. Şimdi hemen bunu bir pıtlatayım. Bu zaten küçük olduğu için her, hepsini pıtlatabilirim. Bakın. Gerçekten ben buna on üzerinden on veriyorum. Bu var. <laughs> Bunu annem bana hediye olarak almıştı. Hemen yapıyorum bunu da. Bu biraz sert. Bu sertliğini de puan olarak göstereceğim. Ben bunu arkadaşlar e, üzgünüm ama ben bunu arkadaşlar biraz sert olduğu için ve güzel ses çıkartamadığı için on üzerinden beş veriyorum. Yani bence beşe hak ediyor. Ama yani genel olarak yani biraz daha yumuşak olsaydı ben onun üzerinden on verirdim. Sadece birazcık daha düzgün yapmalarını istiyorum. Bu da benim göz nurum. Bunu ilk almadım ama gerçekten bu çok güzel. Bakın bunun ses patlayışı çok güzel. İyi dinleyin. Sadece iyi dinleyin. Ben buna arkadaşlar on üzerinden on puan veriyorum ve direkt geçiyorum. Bu var arkadaşlar. Çok güzel. Bunun burası böyle e, asılabiliyor, bir yere götürülebiliyor. Ve çok güzel de patlıyor. Ya, çok ses çıkmıyor ama olsun. Biraz hafif olsa da gerçekten bunu da çok seviyorum. Buna on üstünden, şimdi haksızlık olmasın, çok iyi sesi çıkmıyor. Bundan dolayı buna on üzerinden dokuz veriyorum. Bence gayet iyi bir puan. Bu değil. Evet arkadaşlar, bu. Bunu da çok seviyorum ama bu biraz sert. Bakın. İçine biraz zor giriyor.
Ses çok güzel çıkıyor ama ben buna on üzerinden dokuz veriyorum çünkü sert. Yani bu böyle olarak sert değil. Şuradan sokması olarak sert. Yani ondan dolayı ben buna dokuz puan veriyorum. Ve hemen diğerine geçiyorum. Şimdi bu var arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Ben buna puan veremeyecek kadar çok seviyorum ama on üzerinden on vermeyeceğim. Nedenini hemen söylüyorum. Arkadaşlar çok çabuk kirleniliyor. Çok çabuk kirleniyor arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk kirleniliyor. Arkadaşlarım da aldı. Arkadaşlarımın ikisi de e, çok şey böyle pıtladı. Yani pıtladı diyorum ben. E, kirlendi. Kirleniyor. Sesi falan çok güzel. Ama bir de şu ipleri çok uzun arkadaşlar. Bakın boyumdan uzun. Bakın hatta gözükmüyor. Koltuğun üstüne çıksam belki zar zor. Bakın. Zaten benim boyum da bir yirmi beş. Yani yüz yirmi beş. Ondan dolayı bu benim yani şu diz kısmıma geliyor. Yani düşünün. O kadar uzun yani. Bundan dolayı ben buna on üzerinden dokuz veriyorum yani şimdi haksız mıyım? Ve bakın saçıma takılıyor. Ondan dolayı ben buna dokuz puan veriyorum ama yine de çok seviyorum. Ve final değil ama çok seviyorum. Aa, çok güzel. Bu zar popit. Zar popit gerçekten çok güzel. Çok seviyorum bunu da. Ay, bakın pıtlatıyorum. Çok güzel. Ben buna direkt oyunu oyunla yaptıkları için sırf ben buna on üzerinden on puan veriyorum. Ve şimdi bir popitim daha var. Ve bu pazardan mıydı? Bunu nereden almıştık bilmiyorum. Ama çarşı mıydı, pazar mıydı karıştırıyorum. Bu. Çok güzel arkadaşlar. Küçük ama bakın. Hem stres çarkı hem popit. Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben buna arkadaşlar on üzerinden on veriyorum. Sert olmasına rağmen çok güzel ve çok seviyorum. Hala da oynuyorum gördüğünüz kadarıyla. Ben buna arkadaşlar on üzerinden on veriyorum. Final miydi değildi. Bunu en sona bıraktım. Ve e, arkadaşlar bu, bunu da çok seviyorum. Bunu da kırtasiyeden almıştım.
Çok güzel ses çıkartıyor bakın. Ben arkadaşlar buna da on üzerinden on veriyorum ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun, zile basın, yorum yapın, her şeyi yapın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.